Arkadaşlar şimdi yine bir aşağıdık böyle çalıyorum. Ama biliyorsunuz taşlı video yapıyoruz. Ama şimdi gidiyoruz. Tam da yanımda. Dersimi o değil. Buradan <laughs> anlamamıştı iyiydi. Tamam. Yatağımızı göstereyim.
Annem evde yok bu arada.
Burası benim yatağım. Üst katta abimin yatağı. Üst katı tutayım.
Yani benim yatağım.
Tam yanında der.
Ablam çok dağınıkmış. Geliyorum. Kamera gel gel balık kamera. <laughs>
Bakın. Buradan atlamayın ölürsünüz. Üstte daha Tomu'ya bana versene Tomu'ya.
Al. Oğlum kapatma. Ha al.
İşte böyle.
Tamam ben nasıl çekeyim. Oğlum çok bulanık çekiyor ya.
Şimdi burada at.
Hiç şey güzel çekmiyor. Git aşağı.
Şimdi.
Ben seni çekeceğim.
Bak.
Yani vlog tarzı bir şeyler değil de. <laughs>
Tomu'ya arkamdan da.
Kamera bak, kamera bak.
Üstümüzü giyeceğiz. Şimdi kapatıyorum. Usta dayın. Arkadaşlar şimdi tavaya dersene bir.
Üstümüzü giydik.
Bir tavaya dersene.
Kafana dikkat. Geliyorum. Kafana dikkat et Ömer.
Ben ablamı tanıyan diyorum. Tanıyan.
Bana kamera diyor.
Evet tanıyan.
Ve patates kızartayım mı?
Geliyorum. Yani. Ömer çok güzel suyu çekti arkadaşlar.
Altınlar pijama giymiş mi bebeğim? Allah'ım aferin sana. Giymiş vallahi.
Ben yine sporda olurum he.
İnşallah.
Ben de giydim.
Ayağınıza kalın çorap giydim.
Yok başımız bu sabah.
Tamam. Anne bak ben kalın çorap giydim.
Aferin oğlum, ayağını üşüme.
Ben de böyle çorap giydim.
Hemen ayağını getirsene bak.
Onun için yırtık ama. Anne nasıl giydiymişim?
Çok güzel. Zaten sen olunca benim hiç kuşumum olmuyor ki.
Aslında ben giydirmedim. Ömer kendisi giydi. Videoda gösteriyor hatta.
Ne güzel geçiniyorsunuz böyle abi kardeş. Aferin siz. Ben sizi kardeşim.
Tuttum dostum. Tuttum dostum. Tamam.
Anne, ne ben video bitince sana göstereyim. Ömer kendisi giydi üstünü.
Arkadaşlar diyeyim bak.
Aslında çekmedik de fotoğraf çektik. Fotoğraf. Pantolonu giyerken fotoğraf çektik.
Değil değil. Değil. Tamam. Ne yaptın sen musun?
Arkadaşlar yiyecek miyiz? Gel ailenin oraya gidelim Ömer.
Arkadaşlar Ömer İbiş kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Tamam işte.
Bu arada 10.000 abonesi olmuş. Çok teşekkür et bakayım.
Dört tutturayım ben işte. Hadi bir 100 abone yapayım.
Yani. <laughs> Gel gel yanıma gel.
Ana söyle bana.
Kapak fotoğrafı bu olsun mu?
Evet. Ana ana söyle bana, benden bir şey var mı? Yok. Vay.
<laughs> Yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim kendimi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün Ömer'le yatağımızı tanıttık. Geri yalnız almıştık.
Evet, ben
Hepinizi seviyoruz. Değil mi?
Evet. Ben size Duty Button.
Hoşçakalın.
Tamam.